Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Yanımda Sıla var.
Merhaba.
Kaya'nın oyunu giremediği için gelemedi maalesef.
Evet, bu yüzden Çağla'yla ben gireceğim.
Evet.
Bakalım ne olacağız Çağla. Birbirimize söyleyeyim ne olduğumuzu.
Söylemeyelim. Söylemeyelim.
Çek çek çek. Devam et.
Gördünüz mü? Siz gördünüz arkadaşlar ama Sıla görmedi.
Evet arkadaşlar, bence ne oldu biliyor musunuz? Kravat olabilir.
Söylemem.
Ben de söylemem. Belki ben imposter olmuşumdur.
Olabilir ama ben Crewat'ım valla.
E söyledin işte.
<laughs>
O zaman beraber gezebiliriz.
Hı hı.
Bakın bu arada arkadaşlar. Ben şu körleriydim.
Evet, herkes aynı şekilde mi? 69 saniye mi bekleyeceğiz gerçekten?
Ciddi misiniz ya? Bir de chat'e kimse hiçbir şey yazmadı. Kimi oylayacağız?
Bilmiyorum, yazmasınlar zaten, yazmayalım biz hiçbir şey. Ama şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Skip bota verebiliriz. Arkadaşlar saniye olunca o zaman biz açalım. Evet arkadaşlar, saniye etmek üzere, son bir saniye bitti.
Şimdi ben kime oy vereceğim?
Ben skip bota vereceğim.
Ben de. Verdim.
Ben de.
Bu arada 85 saniye yapmış ya. Of. Neyse.
Bir şey olmaz.
Bekle bekle bitmiyor. İnşallah herkes oy verir.
Evet.
Verir.
Sadece şunun, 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 şunun oy vermesi gerekiyor. Sen de kimlerin oy vermesi gerekiyor? Renklerini söyle.
Kırmızı, beyaz, pembe, mavi, sarı, yeşil.
Ha, ben bazılarını işaretlememişim arkadaşlar. Şunu işaretledim, tam hatırlamıyorum ama. Şunu kesin işaretlemedim. Evet. Evet arkadaşlar, çoğu kişi skip vote'a verdi.
Hatta herkes.
Evet. Sadece bir kişi vermedi. Skip it. İki imposter kaldı diyor. İnşallah yine tekrar basmazlar. Gel biz birlikte gezelim.
Hayır.
Tamam.
Çünkü
Gel.
aynı görevimiz olmayabilir.
Evet, ben de mesela. Ama bende de şu görev var bak. İşte görev yapayım. Bitti.
Şu görevimi de yapayım.
Nerede görev yapıyorsun sen?
Ben bir şey var yani böyle böyle bir yer var yuvarlak. Nasıl desem, bitti oradaki görevim şimdi.
Ben elektrik odasına gidiyorum.
Birisi öldü.
Kim öldü? Sen mi buldun?
Evet, ben buldum.
Bu arada ciddi misin, Craven mısın?
Ölüsü öldü. Evet, Crewat'ım.
Ben de.
Bak ben sana inanmıyorum. Gerçekten Crewat mısın?
Aslında ben sana inanmıyorum.
Bakın arkadaşlar, şu tuşa tıklayınca çıkmıyor. <laughs> Skip vote'a verdik arkadaşlar. Çünkü katilin kim oldu hala belli değil.
Ben skip vote'u vermeyeceğim.
Neye vereceğim?
Rubeto'ya vereceğim.
Tamam. Roberto diye birisi var. Bakayım bir.
Rubeto, Rubeto.
Remuto var. Evet. Bir kişi bana vermiş. Neyse. Kimse gitmedi. Skipper. Kim imposter?
Ciddiyle aramızda hala iki imposter var.
Evet ya.
Acaba kim?
Keşke hemen bulsak da oyun bitse, değil mi? Ama o zaman çok amacı kalmazdı sanki. Birazcık.
Sen miydin imposter?
<laughs>
Ciddi misin? İnanamıyorum sana.
Tamam, şöyle bakalım neler varmış neler varmış, hiçbir şey yokmuş, tamam. Evet, bekliyoruz herkesi. Evet, bakalım gelsinler. Evet arkadaşlar, belli oluyor benim şeyim kapalı sesim. O yüzden hadi bakalım, bekliyoruz bekliyoruz bekliyoruz. Belli oldu. <laughs> Eyvat. Hemen gidelim. Az kalsın zile basıyordum.
Görev yapalım.
Evet, yapalım. Bakın arkadaşlar, adminde görev varmış bir tane. Admine girelim hemen. Şu kart geçirme görevi çok seviyorum. Hemen şöyle. Koy ve geçir.
Birisi elektrikleri kesti. Elektrikleri düzeltelim.
Tamam.
Slow diyor. Dur. Yapamadım.
Yaptım.
Arkadaşlar
Aa, birisi beni öldürdü.
Kim?
Kırmızı.
Kırmızı. Evet arkadaşlar, oyların verilmesine çok az kaldı. Hatta bayağı az kaldı. Bir saniye var ve veriyoruz. Kırmızı oluyor oyumuz. Hemen oy verme süresinde atlattıktan sonra bir açalım. Evet arkadaşlar, bitiyor. Son 4, son 3, son 2, son 1 saniye ve bitti. Skip'e veren çok olmuş. Ama kırmızıydı. İnşallah birisi kırmızının kırığına girmemiştir. Tamamdır. Hemen görev yapalım. Kilitlendi. Ya öf. Kapıları kilitledi. Evet. Şimdi hiç görev yapamayacağız. Kapıları nasıl açıyorduk ya? Ha, açıldı. Burada bir görev var. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten kırmızıymış. Beni öldürdü. <laughs> Şaka gibi beni öldürdü.
Ben ne dedim Çağla? Kırmızı demedim mi zaten?
Dedi.
Bir şey değil mi? Kırmızı bence diğeri kim biliyor musun?
Kim?
Grimsi böyle. Ha sen şeyde mi öldün? Neydi bunun adı ya? Oksijen odasında mı öldün?
Bakayım, oksijen odası mı orası neresi? Şeyde öldüm ben. 02'de öldüm.
Ha, işte şey burası.
Oksijen odası mı?
Aha.
Çekeyim de. Şöyle görevlerimizi hallettik mi? En sevdiğim görev bu. Çok seviyorum ya bunu.
Kırmızı, beyaz.
Green Sea.
Evet, işte buna bahsediyorum.
Aferin.
Bu son tur zaten arkadaşlar. Toplamış tur oynayacaktık.
Evet.
Bir tane daha ayrıca.
Ne? Benim rengim neden böyle? Kendi rengimi geri giymem lazım. Kendi rengimi geri giymem lazım. Giy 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 giy. Giyemiyorum, giyemiyorum, giyemiyorum. Giyemiyorum ki. Neden? Ya giyemiyorum. Bir şey oldu. Ya öf, kapıldı işte. Rengim gitti benim. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Tamam, gel geri giydim rengimi. Hiçbir şey olmadı. Aferin. Ben de senin o pembemsi çok yakıştı. Evet, başlıyor ve başladı. <laughs> Evet, çok geç yani.
Hı. Da küçük bir şey koşuyor arkadaşlar, çok tatlı.
Ama yeşil.
Evet.
Kravat.
Kreva. Ay niye söylüyoruz?
Ama şey doktor.
Hı.
Doktorum ben. Evet.
Hı.
Herkesi iyileştireceğim.
Doktor diye bir şey mi var? Bu görev de çok iyiyim arkadaşlar. Çok seviyorum. En sevdiğim görev zaten. Hadi yaparım inşallah.
Gri. Evet.
Ya görevin tam son adımındaydım.
Gri ile beyaz, evet. Beyaz beni öldürdü. Gri kırmızıyı öldürdü.
Tamam.
Evet. Oyun şey videomuz bitti.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve bu serinin devamlı gelmesi için istiyorsanız like atmayı, ya yani meşhur sözümü de söyleyeyim. Beğenmediyseniz yine like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.